Selamun aleyküm ağalar. Hayırlı günler, iyisinizdir inşallah. Bir sıkıntı yoktur. Bugünkü konumuz birincisi hayvan kredileri hakkında biraz daha konuşayım. İkincisi soranlar oluyor, sözleşmeli besicilik olur mu? Üçüncüsü artık rasyona geçeceğim. Kepek yavaş yavaş bitiyor rasyonda. Pamuk küspesine geçeceğim. Bugünkü konularımız üç tane bunlar. Belki araya başka konular da sıkıştırabilirim. Ee, şimdiden iyi seyirler diyeyim. Ee, sabahki hasılata da bakalım şuradan. <clears throat> Sütü merak edenler de var. <clears throat> on kilo. Şu on kilonun üstündeki açığını şu beş kiloluktan tamamlasak on üç buçuk kilo civarlarında da on üç on üç buçuk kilo civarlarında da sabahki sütü var. İyi güzel. Vallahi burada arpane gibi ya. iki üç tane inek. Adamın moral kaynağı ya. Geçim kaynağını geçtim. Moral kaynağı. Yani şu sütü sağıp elli litre diyelim. üç inek elli. elli çarpı dokuz dört yüz elli. O bile yani bir moral kaynağı. Geçim değil. Normal şurası sizin uzun vade paranız. Uzun vadede kazanç sağlayacak yatırım. İçerideki de kısa vadede moral. Birinci konumuz neydi ağalar? Birinci konumuz kredi. Hayvan kredisi. Adamın yüz tane danası var. Kredi çekemiyor. Adamın elli tane danası var. Kredi çekemiyor. Ahır kendinin adına. Dana da var. İşletme sicil no da var. Ç K S kayıtları da tamam. Bir sıkıntı yok. Adam kredi çekemiyor. Nasıl oluyor bu iş? Devlet zenginlere kredi veriyor. Fakirlere kredi vermiyor. Bir de bu tayfa var. Devlet zenginlere bakıyor. Fakirlere kredi vermiyor. Zengin adam, şimdi başkanımızın bir lafı vardı. Fakir neden fakirdir? Çalmadığını bil, çalmasını bilmediği için <laughs> fakirdir. Şimdi o konuya girmeyelim. Devlet zengine niye kredi veriyor? Neden veriyor? Sen gidip de hayvan pazarından iki tane, üç tane, bir tane ölecek danaları topluyorsun. Hasta danalar geliyor. Hasta hayvanlar geliyor. Kulağında küpe yok. Hiçbir şey yok. Devlet bana kredi vermedi. Devlet zengine veriyor. E mübarek, sen bu hayvanın pasaportunu kendi adına almazsan, kendi adına geçittirmezsen il tarım, ilçe tarımda, devlet sana niyeden kredi versin? Ya ahırında hayvan var, yüz tane dana var, yüzü de adamın adına değil.
Toplamış sağdan soldan. Pasaportu kim toplayacak ya demiş. Pasaportu da toplamamış, getirmiş, ben burada onay bakar kestiririm demiş. Kestirmeden yana bir sıkıntı olmaz. Mezbahaneler kesiyor. Kestirmiş. Abicim bunun arpa desteği var. Piyasada altı bin beş yüz T L olan arpayı devlet beş bin beş yüze veriyor. on sekiz ay sonra yem kredisi yüz bin T L'ydi. iki yüz bin T L'ye çıktı. iki yüz binden de bugün dört, dün e, bir duyum e, dün oldu. dört yüz bin T L hayvan kredisi. Yem kredisi, faizsiz yem kredisi on sekiz ay sonra götürüp ödeyeceksiniz. Bir beş on bin T L bir dosya masrafı, sigorta migortaya keser. Ettim sana üç yüz doksan bin T L eline bir para geçer. üç yüz seksen, üç yüz doksan. O da faizli gibi de. üç yüz seksen, üç yüz doksan bini de on sekiz ay sonra götürüp vereceksin. Devlet diyor ister dana al, ister git araba al, ne alırsan al. Benim on sekiz ay sonra benim param elimde olacak. Ha, bu parayı da her önüne gelene vermiyorlar. Ahırında hayvan olacak. Yani kulak küpesi senin adına olan hayvan. Yani şu T R kırk altı yüz kırk yedi elli dört altmış sekiz. Nerede yaşıyorsun? Kayseri'de mi? T R otuz sekiz. Konya mı? T R kırk iki. Adıyaman mı? T R sıfır iki. İzmir mi? T R otuz beş. otuz beş. Mersin otuz üç. Nere artık? Plaka kodu. Ha şimdi ben Maraş'ta yaşıyorum. T R kırk altı. Nereye gittim? Kars'a gittim. Kars kaç? otuz altı. T R otuz altı. <clears throat> Ben alırken zaten Kars'ta şöyle bir şey var. Kars uzak olduğu için mecbur sevk vermeleri lazım. Yolda jandarma mandarma tutuyor. Çoğunun da pasaportu kulağında oluyor. kırk tane hayvan alırsan otuz otuz beş tanesinin pasaportu oluyor. Pasaportları alıyorsun oradan, Kars'tan getiriyorsun. Elbistan'da ilçe tarımda adına geçittiriyorsun. Artık bu kulak küpesi T R otuz altı oldu, T R kırk altı. Devlet diyor ki bu artık Kars'taki adamın malı değil, Elbistan'daki adamın malı. Elbistan'daki adama geçti. Sen bunu yapmazsan, adına geçirtmezsen, kulaklarında küpe yok, iki tane üç tane toplayıp sonra sahiplerini bulamazsan o danaların, kimden geldi bu dana, kimin danası? Gidip cambazdan dana alırsan, cambaz ne yapar? Ondan alır, ona alır, ondan alır, ona satar, ondan alır, ötekine satar. Kulak küpesi yok, pasaport yok. Kulak küpesi olsa bile pasaport yok. Adına da geçittirmiyorsun, bunu da bilmiyorsun, desteklerden de haberin yok. E devlet zengine bakıyor, fakire bakmıyor. Yok, devlet herkese eşit.
Herkese eşit davranıyor devlet. Şimdi ağalar bu krediye gelecek olursak dört yüz bin T L yem kredisi iyi, bence güzel alınır. Ee, bunun yanında da elli altmış tane de adınıza bir hayvan varsa, pasaportlu bir hayvan, yani şunlar adınızaysa, ilçe tarımda, il tarımda kayıtlıysa altı yüz yedi yüz bin T L'ye kadar da öyle bir kredi alabiliyorsunuz. bir milyon T L'lik bir hakkınız var. bir milyon T L çekebiliyorsunuz. Alınır mı? Alınır. Yani şu yüksek enflasyonlu ülkelerde gerçekten de alınır. Para kazandırıyor bu. Yani bir milyon T L'yi en basiti bir şeylere yatır. Zaten bu yüzde altı faiz. Yüzde Merkez Bankası yüzde on iki yanılmıyorsam, on iki mi on üç faiz de veriyor. Yarısında bunun devlet karşılıyor yüzde altı. yüzde altı yedi faizle on sekiz ay sonra ödemeli. Vallahi hiçbir şey değil yani. Ya faiz, bak faiz konusuna bir şey diyemem. Faiz haramdır. Ama e, yani şu an bu krediler ucuz. Seçim var önümüzde. Devlet elinden geldiği kadarıyla oy toplamaya çalışacak hükümet. E mecbur para dağıtmak lazım. Para dağıttığı zamanda da bası, para basacak. Para bastığı zamanda da enflasyon yükselecek. Yani siz en kötü bugün bir milyon T L dana değil de e, tuvalet kağıdına bile yatırıp on sekiz ay sonra yüzde yüz gidiyor. Birinci konumuz bu. E, sözleşmeli besicilik. Bir ab-, ablamız sordu. Şimdi ben size boşuna ağalar demiyorum. Ağalar, paşalar demiyorum. Kendi işinizin patronusunuz. Kendi işiniz var. Böyle bir teşkilat kurdunuz ve bunu büyütmeye çalışıyorsunuz. Siz gidip de üç yıllık, beş yıllık sözleşme yapıp başkasının altında niye işçi olarak, niye memur olarak çalışacaksınız? Kendi, kendi işinizin patronusunuz. Siz diyorsunuz ki ya ben sözleşmeli. Yok abicim, öyle bir şey olur mu ya? Ne gerek var? Ben diyorum ki et balık kurumuna dana kestirmeyin diyorum. Sözleşmeli besicilik hele hiç hayatta girmeyin. Enflasyon yüzde seksen gider. Et balık kurumu sizin ete yüzde otuz bir zam yapar. Haydi gel bakalım çık işin içinden. Yani boynunuza pranga vurursunuz. Böyle sözleşmeli besicilik, bir kağıtlara mağıtlara imza atmayın. Kendi işinizin patronusunuz. Başkasının altına girip de niye başkasının altında çalışacaksınız? Hiç gerek yok. Boş verin. O konulara hiç bulaşmayın. İkinci konumuz... Ağalar ikinci konuyu unuttuk ya. İkinci konu neydi?
Hah, iki, yok, ikinciyi unuttuk vallahi, hadi üçüncüye geçelim. İkinci, <laughs> aa, aklımıza gelirse anlatayım. Şimdi unuttum ikinci konuyu. Üçüncü, ikinci konu, üçüncü konumuz artık kepek bitiyor. Pamuk küspesine geçişi yapacağım. Yaptım bugün zaten. Yani bugün akşamdan itibaren hayvanlar pamuk küspesi yiyecek. Kepek e, birkaç gün daha devam ederim. Bugün ayın onu yanılmıyorsam. Ee, bak ağalar, kepek arttı. Ne kalmış burada? Ya bu kepek değil, razmol. Ee, şurada üç torba kepek kaldı. Şurada yedi, yedi, yirmi bir, yirmi üç, yirmi altı torba arttı. Ben götürüp şimdi bunu bayiye geri teslim edeyim mi? Ya salak mıyım ben ya? Bunun kullanım ömrü ne kadar? Bir sene. Bir sene yani yağış maaş, öyle yağmur bir şey değmediği sürece bir sene. Bir sene sonra bunun fiyatı ne olacak biliyor musun? yüz yirmi beş al dedik, iki yüz T L olacak. Artan torbalar ben hiç götürmem. Dursun, ahırda dursun. Mesela artan hiç yonca art daha bitti. Ha, daha kaç ton yonca var duruyor. Gelecek sene ben bundan ucuza mı alacağım? Yok. Kullanım ömrüne kadar bir şey olmadığı sürece biz bir buçuk sene ver hayvana. Güneşin altında kurutmadığın sürece gölgede bir buçuk sene ver. Gelecek sene üç bin beş yüz T L'den ucuz mu olacak? Yok. Pahalı olacak. İşte bu sefer gelecek seneki hayvanlar da ben bunları bu fiyattan hesaplıyorum. üç bin beş yüz T L'ye almışım, üç bin beş yüz T L. Kepek ne kadar? yüz yirmi beş. Yani ağalar, e, bunun eti yüzde yüz giderse bunlar yüzde yüz elli gidiyor. Bunlar daha fazla gidiyor. Ya bunları ben zamanında alıyorum ki ne bir perişanlık yaşamayayım. Yeni gelecek dana olur, düve olur. E, kepek bulamam, kepek pahalı olur. Dursun diyorum. Parasını ödemişim. Dursun. Kepek artık bitiyor. Rasyon maliyetinden çıkacak. E, pamuk küspesini artık ilave ettik. Pamuk küspesi. Ya gerçi adamın yiyesi geliyor bunu ya. Ağalar pamuk küspesi de bu suyla karıştırılmayan, bir de bunun suyla karıştırılanı var. Yumuşaması için, hayvanın yemesi için. Bu direkt e, rasyona katılıyor, bir sıkıntı olmuyor. Neyimiz var? Pamuk küspesi. Ya bildiğin atom burası ya. Arpa, mısır, buğday. Şurada besiyemi. Şurada da en aşağıda da kepek var. Bunları da karıştırıp hayvanın önüne verdiğimiz zaman hayvanlar iyice yavaş yavaş kükremeye başlayacak. Yoncayı da bitiriyorum. O da bir hafta sürer sürmez. Yonca işi de biter. Rasyon maliyeti onunla da hafifliyoruz.
Maliyetin yerine ne geldi? Pamuk küspesi geldi. Ne kadar veriyorum? beş yüz gram. Bazılar diyor ya sen ne katıyorsun bilmiyoruz ki ne, doğru mu veriyorsun yanlış mı? Bak ağalar, torba elli kilo. elli kiloluk değil mi bu? Aynen. elli kilo. Hemen hemen de aynen. Yani on iki on üç kilo da şurada bir pamuk küspesi var. Bunun geçen videoda şeyini yaptık. Ee, değerlerine baktık. Ağalar yani kaç aldım ben? iki yüz yetmiş beş diye yanılmıyorsam aldığım fiyat. Ee, bazıları art niyetli. Ben şu adamın numarasını göstereyim. Siz direkt bayi de değil, benimle de muhatap olmuyorsunuz. Direkt Şanlıurfa'daki fabrika. Direkt fabrikayı arayın. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz seksen sekiz on yetmiş iki. Siz direkt bayiyi arayın. Yani ben hiç, ben hiç muhatap bile almayın. Siz direkt Şanlıurfa'yı arayın. Onunla iletişime geçin pamuk küspesinde. Kuru madde yüzde doksan dört. Güzel, kuru maddesi güzel bak gerçekten. Ham protein yirmi beş ideal, yirmi beş yirmi sekiz arası pamuk küspelerinde ideal. Ham yağ altı. altı mı? altı. İşte bu e, ham yağ bizi hayvanları kışın yağlı tutacak ürün. E, sıcak tutacak. Selüloz yirmi üç düşük güzel. Hamkül sekiz. Ben bu hamkülü anlamadım bir türlü. Metabolik enerji de iki bin altı yüz. iki bin altı yüz var mıdır bilmiyorum da. Ee, besin değerleri güzel. Hayvana verdikten bir, bir hafta on gün sonra zaten kendini belli etmeye başlar. İşe yarıyor mu yaramıyor mu? Ee, o zaman bakarız duruma. Şimdilik bir şey diyemem. Siz de almak istiyorsanız bir hafta on gün bekleyin. Hayvanlara bakın. Ben de videosunu atarım. Ee, o zaman bir karar verirsiniz. Ağalar ikinci konuyu unuttuk ya. Neyse o da tekrar videoyu ben de izledim de bir bakayım. İkinci konu neydi unuttum. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz.